Yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Saadettin, SadoCax kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir çarı deniyoruz. Kim? Jessie. Hadi bakalım. Hemen ilk her zaman başladığımız yerden başlayalım. Bir teke tek de bir bakalım bu Jessie ne kadar güçlü. Yetenekleri ne ve ultisi neyi çok merak ediyorum. Evet, haritamız değişmiş durumunda. Hemen bir bakalım. Kutuları bir kıralım. Zaten bir karakteri, çarı kutuya vurmakla anlıyorsun. Yani hasarı iyi diyebiliriz. Menzili felaket uzun. Şöyle. Bence çok iyi gibi. Ultisini çok merak ediyorum. Sanki bu da Jessie. Bu da bana yok. Üf. Ne güzel öldürdüm ya. Şöyle ben bunu teklerim zannınca arkadaşlar. Allah. Rezalet ya. Çıkış ha, çıktım. Güzel bir çar ama canı çok az arkadaşlar. Tamam, peki takım oyununda ne kadar? Hasarı da o kadar da yüksek diyemeyeceğim ama bence iyi. Çifte bir girmek istiyorum. Acaba takım arkadaşıma ne kadar fayda dokunur? Bu arada yeni böyle resim gelmiş. Yanımdaki kim? O da karakter daha açılmadı henüz. Neyse şimdi görürüz ama o tanka benziyor. Biraz büyük bir cüssesi var. Tamam, şurada ikisi var. Bak bizi köşeye sıkıştıracaklar kardeş ha. Al şunu. Ya biraz plan projeli oynayın yani. Cahil cahil davranmayın. Ha? Oo, can veriyor. Şifacı. Şöyle hızlandırıyor da aynı zamanda. Bence çok sağlam bir support arkadaşlar. O açıldığı zaman onun videosunu özellikle çekerim. Üf, hasara bak. Hem hasar yapıyor hem de şifa veriyor. Aslında çok iyi ya. Valla ben bunu oynamaya çalışıyorum diyorum da Jessie'yi şu yanımdakine daha çok bayıldım. Baksana. Evet, şu an son takım kaldı arkadaşlar. Şöyle ortada bekleyelim. Son takım zannetmiyorum bizi yenebilsinler. Çünkü 8 tane şeyimiz var. Aynen öldü zaten. Basit arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu arada kupamız da çıkıyor ha, onu da söyleyeyim yani. Bak 269 kupaya çıktık. 282 yani. Bence harika. Hemen bir elmas kapmacayı bir oynayalım.
Jessie aslında iyi arkadaşlar ama hasarım yetmiyor, bilmiyorum tam. Bir eksiklik var. Tam böyle Nila gibi beğenmedim yani. Nita gibi beğenmedim. Nita'ya çok benziyor ama Nita gibi değil. Şöyle şu ayıcığı bir yok edelim. Güzel, aldık bir tane. Karşı takımın da bir tanesi var. Onun ultisi varsa o beni mahveder. Şöyle. Şu aynen tahmin ediyordum. Tamam, ultisini açtık. Bakın robot koyuyor arkadaşlar. Ultisi de çok iyiymiş. Yani sana saldıracağını adamlar robota saldırır. O yüzden aslında ultisi de fena değil arkadaşlar. Uf. Yine bak robot koydum oraya. Süper ya. Robot öldürüyor zaten. İnan çok iyiymiş ha. Yani ultisiyle bunun kombosu arkadaşlar bir 10 üzerine 7 verebilirim. Bak yine şey geliyor. Tabii şu an takım arkadaşım kurtardı beni. Ve yendik. Çok basit arkadaşlar bu ya. Sanki bot var karşımda ya. Tamam. Hemen çıkalım şuradan. Çıkış. Ve yeni şey gelmiş arkadaşlar. Yeni sıcak bölge. Bak ben burayı daha ilk defa sizinle oynayacağım. Kıymetinizi bilin arkadaşlar. İlk tecrübelerimi sizinle aktarıyorum. Buradaki hedefimizin ne olduğunu bilmiyorum. Beraber çözeceğiz şimdi. <clears throat> Sıcak bir de soğuk bölge var. Ama ne yapmam lazım tam olarak bilmiyorum. Sıcakta mı durmam lazım? Soğukta mı durmam lazım? Hiçbir fikrim yok. İnan. Çok uzaktan ateş ettiğimiz için bize yaklaşamıyorlar. Jessie yapıştır baba. Yani yaklaşamıyorlar bile. Ama galiba buraya kadarmış yani. Şöyle can doldurak. Jessie. Hadi be. Bunu galiba bu şeyi doldurmamız lazım bizim. Soğuk sıcak. Takımla alakası var mı inan hiçbir bilgim yok. Allah ben şeyi kontrol etmişim ya. Odaklanmışım.
Takımın sıcak bölgeleri ele geçirdi. Valla tam anlamadım arkadaşlar ne kastediyor ama. Duello, gizli yılan. Hadi bak bunu da sizin için deniyorum. Şu an ilk defa bunu oynayacağım sizler için. O yüzden bir deneyelim bakalım nasıl oluyor. 3'e 3. Tamam. Hayda 3'e 3 dedik, kimse yok. Tamam, şurada sanki şunu da teke tek yapmam gerekiyor gibi hissediyorum. Adam felaket vurdu arkadaşlar. Ben anladım sanki eğer ölürsem bu yukarıdaki görmüş olduğunuz diğer iki karaktere bürüneceğim. Yani herkesin toplam 3 hakkı olacak zannımca. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Allah! İşte bu. İkinci tur aynen. Ben ölene kadar diğer karaktere geçmeyeceğim. O Nani'ye geçti direkt. Diğer karakteri geçti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Nani'nin canı azdı yanlış hatırlamıyorsam. Ve yapıştır baba. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu yüksek elolarda bence en zevkli oyun tarzı olabilir. Çünkü oyun sana istediği karakteri veriyor. Bak adam ultisini açtı sanki ha. Yavrum benimle uğraşamazsın. Bir de kaçmaya çalışıyor. Akıllı ya. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Vallahi şaka yapmıyorum ama bu adam beni alır ya. Hasarım yetmiyor. Allah sana öleceğimi. Evet, bu karakteri de ilk defa oynuyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Ok atıp bir şey yapıyor sanki. Çok iyi. Kendinden uzaklaştıran bir çar. Hasar çok az ama onu söyleyeyim ben size. Ama çok faydalı çünkü takımına yaklaştırmaz yani öyle bir şeyin olsa. Can dolduruyor. Yapıştır. Aslanım biz bu oyuna dün başlamadık. Yapıştır baba.
Evet. Arkadaşlar, Jessie'yi gördük. Bence güzel bir çar. Yani 8 üzerinden 10 üzerinden bir 8'i hak eder diyebilirim. Çünkü hasarını fazla beğenmedim. Hasarı Nita gibi değil. Bir de canı da az. Hani hasarı daha çok olup da bu canlı olsa o zaman 10 üzerinden 9 ya da 10 verirdim. Ama Jessie'ye en fazla 10 üzerinden 7,5. Sizler için 8 vereceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.